Evet arkadaşlar merhabalar. Sınava az bir süre kaldı. Ben de sınav öncesi ÖSYM'nin her sınavda muhakkak sormaya gayret gösterdiği konularla ilgili son bir çalışma yapmak istedim. Bunlarla ilgili birkaç tane videomuz, ders videomuz olacak. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki sınavları biliyorsunuz. İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü açıklama yaparak Mayıs ve Aralık aylarında Gazi Üniversitesi'ni yapacağını söyledi. Gazi Üniversitesi'ni yapması şöyle arkadaşlar, ÖSYM'ye göre evet nispeten daha soruları yapılabilir, daha kolay oluyor. Ancak bunun ilerleyen zamanlarda iş sağlığı ve güvenliği profesyonellerinin yararına bir adım olmadığını ilerleyen zamanlarda çok daha net anlamış olacağız. Emin olun ki İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü bu adımı biz İSG profesyonellerinin yararına değil, maalesef OSGB ve işverenlerin yararına almış bir karar olarak görüyoruz. İlerleyen zamanlarda sizler de bunları daha net görmüş olursunuz. Şimdi arkadaşlar ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikten genelde soru geliyor. Kısa bir yönetmelik ancak buralardan soru sorabiliyorlar. Öncelikle bu yönetmelik 6331 İSG kanunu kapsamına giren iş yerlerini kapsıyor. Demek ki 6331 İSG kanunu kapsamında olmayan iş yerlerinde bu ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik hakkında yönetmelik hükümlerini uygulayamam. Peki gelin bakalım 6331'de hangi iş yerleri, hangi işler kanun kapsamında değildi? 1. Fabrika, bakım merkezi, dikim evi ve benzeri iş yerlerindekiler hariç, TSK, Genel Kolluk Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı'nın faaliyetleri kapsam dışında. 2. Afet ve acil durum birimlerinin müdahale hizmetleri. 3. Ev hizmetleri. 4. Çalışan istihdam etmeksizin kendi nam ve hesabına mal ve hizmet üretimi yapanlar, yani yanında sigortalı çalışan bulundurmayanlar. Son olarak da 5. Hükümlü ve tutuklulara yönelik infaz hizmetleri sırasında iyileştirme kapsamında yapılan iş yurdu, eğitim, güvenlik ve meslek edinme faaliyetleri 6331 hükümleri uygulanmayan iş yerleri ve faaliyetler olarak arkadaşlar, kişiler ve faaliyetler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu anladıktan sonra ekranlı araçları çalışmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu ekranlı araçlarla çalışmaların yapıldığı tüm faaliyetler de bu kanun kapsamında değil. Özellikle hareketli makine ve araçların kumanda kabinlerinde ve sürücü mahallinde taşıma araçlarında aracın kumandasındaki bilgisayar sistemlerinde, toplumun kullanımına açık bilgisayar sistemlerinde, iş yerinde kullanımı sürekli olmayan taşınabilir sistemlerde, hesap makineleri, yazar kasa ve benzeri veri veya ölçüm sonuçlarını gösteren küçük ekranlı cihazlarda, ekranlı daktilolarda arkadaşlar bu yönetmelik hükümleri uygulanmaz. Buraya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ekranlı araç nedir arkadaşlar? Ekranlı araç uygulanan işlemin içeriğine bakılmaksızın ekranında harf, rakam, şekil, grafik ve resim gösteren her türlü aracı arkadaşlar ifade ediyor. Operatör ise bu esas işi ekranlı araçlarla çalışmak olan ve normal çalışmasının önemli bir bölümünde ekranlı araç kullanan kişi ifade ediyor. Çalışma merkezi ise işte bu operatörün çalışanın oturduğu sandalye, ekranlı aracın konulduğu masa ya da yüzey, işte operatör, çalışan makine arayüz yazılımı, monitör, klavye, yazıcı, aklınıza gelebilecek her şey, yani bu çalışma alanıyla alakalı buranın kullanıldığı alanı ifade ediyor. Şimdi çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimi önemli. Bir kere ekranlı araçlarla çalışma yapacak kişilere işveren tarafından öncelikle aşağıdaki sayacağımız konularla ilgili bir eğitim verdirilmesi gerekiyor. Bunlar nelerdir? Bakın 1. Ekranlı araçlarla çalışmalarda riskler ve korunma yolları neler? 2. Ekranlı araçlarda çalışmalarda doğru oturuş nasıl olur? 3. Ekranlı araçlarla çalışmalarda gözleri nasıl koruruz? 4. Gözleri en az yoran yazı karakterleri ve renkler neler? 5. Çalışma sırasında gözleri kısa sürelerle dinlendirme alışkanlığı nasıl elde ederiz? 6. Gözlerin kas ve iskelet sisteminin dinlendirilmesini nasıl sağlarız? Ve son olarak da ara dinlenmeler ve egzersizler olarak da bu konularla alakalı muhakkak eğitimlerin verdirilmesi gerekiyor. Yine gözlerin korunması ekranlı çalışmalarda, ekranlı araçlarla çalışmalarda çok çok önemli. Tabii burada çalışmaya başlamadan önce çalışmadan kaynaklanabilecek görme zorlukları yaşandığında çalışanların göz muayenelerinin yapılması önemli. Peki ekranlı araçlarla çalışmalarda operatörlerin gözlerinin korunması için neler yapılması gerekiyor? Bir kere ekranlı araçlarla çalışmaya başlamadan önce, bakın çalışmaya başlamadan önce yapılan risk değerlendirmesi sonuçlarına göre iş yeri hekimince belirlenecek düzenli aralıklarla, yine ekranlı araçlarla çalışmadan kaynaklanabilecek görme zorlukları yaşandığında göz muayenelerinin muhakkak yapılması gerekiyor.
Şimdi burada ek bir kısmı var bu yönetmenin. Ek bir kısmından da özellikle ekipmanlarla ilgili sorular geliyor. Yani mesela işte ekipmanlar adı altında monitörün nasıl olması gerektiğiyle alakalı sorular geliyor. Onun için bunlara muhakkak çok iyi bakmamız lazım. Eğer Mayıs'taki sınava işimiz kalmasın, ben bu aralıkta bitireyim diyorsanız evet arkadaşlar önemli. Çünkü Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diğer sınav açıklandı Haziran, 6 aylık bir kaybınız olmuş olacak. Niye olsun? Çalıştıysanız girin sınava, rahatlıkla kazanın derim. Şimdi ekipmanlardan monitöre baktığımız zaman ekranın bir kere bizim yani şu an mesela size anlattığım gibi çalışma pozisyonu uygun mesafede ve göz hizasında olması gerekiyor. Yine ekranda işte bu gördüğümüz karakterlerin de kolayca seçilir şekil ve formda olması gerekiyor. Eğer kolayca seçilmezse arkadaşlar maalesef gözlerinizi yorarsınız. Yeterli boşluk olması da çok çok bu satır karakterler arasında önemli. Ekranın stabil yani sabit olması önemli. Ekran titrerse eğer gözlerimiz daha kolay bir şekilde bozulabilir. Parlaklıkların da arka plan arasındaki kontrastında ayarlanabilir olması önemli. Her yöne döndürülebilir, ayarlanabilir ekran kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Ekranın ayrı bir kayda ve ayarlanabilir masa üzerinde kullanılabilir olması önemli. Ve kesinlikle ekranda kullanıcıyı rahatsız edecek herhangi bir yansıma ve parlamalar olmayacak. Bunları da işte çalışma ortamında perdeler vasıtasıyla bunu sağlayabiliriz. Ekipmanlardan klavyeye baktığımız zaman klavyenin ekrandan ayrı ve hareketli olması gerekiyor. Yine burada bileklerini dayayabileceği operatörün, çalışanın bileklerini dayayabileceği özel bir destek konulması önemli. Yine klavyenin önünde yeterli bir boşluk olması, elleri ve kolları arasında çalışanın klavye ile yeterli bir boşluk olması gerekiyor. Klavye yüzeyinin ışığı yansıtmayacak şekilde mat olması önemli. Yine burada klavye üstündeki tuşların da sembollerin de tuşlar üzerindeki sembollerin de okunabilir, seçilebilir nitelikte olması önemli. Çalışma masası ve çalışma yüzeyine baktığımız zaman çalışma masasının kesinlikle ekipmanlara göre ayarlanabilir ve yeterli büyüklükte olması, ışığı yansıtmayacak şekilde dizayn edilmesi önemli. Tabii Baş hareketlerini de en aza indirecek şekilde ne yapabiliriz? İşte ayarlanabilir özellikle doküman tutucu kullanabiliriz. Yine çalışanın rahat bir pozisyonda olması için yeterli bir alan olması gerekiyor. Çalışma sandalyesine baktığımız zaman bir kere bizim çalışma sandalyemizin ayarlanabilir olması gerekiyor. Yani yüksekliğinin ayarlanabilir olması, sırt desteğinin bele uygun ve esnek olması gerekiyor. Tabii isteninde de çalışana uygun bir ayak desteği sağlanması önemli. Peki çalışma ortamına baktığımız zaman bakın şimdi burada biz çalışma sandalyesi gördük. Çalışma masası, çalışma yüzeyi, klavye ve monitör. Bunlar ekipmanlar kısmındaydı arkadaşlar. Şimdi ekipmanlar kısmından çıktık, çalışma ortamına geliyoruz. Çalışma ortamında da çalışma merkezi yeterli genişlikte olacak. Aydınlatmada arkadaşlar kesinlikle arka planla ekran arasında uygun bir kontrast bulunması gerekiyor. Tabii ki de ekipman üzerindeki parlama ve yansımaları da önleyecek şekilde önlemlerin alınması önemli. Bunlar için yani şuradaki şeyi bile soru olarak sormuşlardı arkadaşlar. Şöyle yıldız koyayım. Yani ekrana gelen gün ışığının önlenebilmesi için, kontrol edilebilmesi için yatay ve dikey ayarlanabilir perdeler kullanılmıştır. Gerçekten bunları sorabiliyorlar. Size çok basit gelebilir ancak muhakkak bunları da bilmemiz önemli. Tabii gürültü düzeyinin de biliyorsunuz çalışanların gürültü düzeylerinde hiçbir zaman 87 desibel A skalasını geçmemesi gerekiyor. Tabii ki de gürültü seviyesinin çok yüksek veya çok düşük olması da çalışanlar üzerindeki psikososyal risk etmenlerini de unutmamamız önemli. Tabii ortama çalışma merkezindeki ekipmanın da çalışanları rahatsız edecek düzeyde ortama ısı vermemesi gerekiyor. Biliyorsunuz bu tür cihazlar ısı kaynakları olabiliyor arkadaşlar. Yine radyasyon düzeyde ekran çalışmalarda çok bir radyasyon düzeyi yok ancak yine radyasyonla ilgili ölçümlerin yapılması, özellikle iş hijyeni ölçümleri neticesinde yapılması ve radyasyon düzeyinin normal seviyelerde çıkması önemli. Yine nemin de çalışma ortamındaki nemin de uygun düzeyde tutulması ve bu düzeyde korunması önemli. Bakın arkadaşlar, eğer siz bir iş yerindeki gürültü, titreşim, radyasyon, kimyasal maruziyet, aklınıza gelebilecek bu tür durumlarda arkadaşlar kesinlikle sizin ortam ölçümleri dediğimiz yani iş hijyeni ölçümlerini yapılmasını talep etmeniz gerekiyor. Siz ortamdaki iş hijyeni ölçümleri yapılmadan bakın şu ifadeler de yanlış olabiliyor.
Girdiniz, evet gerçekten gürültülü olabilir ama yani deftere bu ortam çok gürültülü. Bakın sizde oradaki ortamı ölçmeye yönelik bir yetkinliğiniz yok. Siz şunu söyleyebilirsiniz. Evet, girdim. Şöyle söyleyelim. Girdik, bir operatör odası var ve bu operatör odasında gürültü seviyesinin yüksek olabileceği tahmin edilmektedir. Bununla ilgili ortam ölçümlerinin yapılması önerilmektedir. Ortam ölçümleri yaptırdıktan sonra arkadaşlar, ortam ölçümlerini yaptırdıktan sonra çıkan sonuçlarında iş yeri hekimince, özellikle sağlık konularında iş yeri hekimince ve iş güvenliği uzmanınca değerlendirilmesi ve ortak bir acil eylem planı oluşturulması önemli arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili tekrardan işverenin yine ekran araçlarla çalışma yapılacak işin düzenlenmesinde ve kullanılacak programların seçiminde programın işe uygun olmasını sağlanması gerekiyor. Operatörün bilgi dışında programların müdahale edilmemesi, programların kolay kullanılabilir, operatörün bilgi düzeyine uygun bir şekilde olması gerekiyor. Yine sistemler çalışanların verimini arttıracak ve kolaylık sağlayacak şekilde geri beslemeli olması gerekiyor. Feedback dediğimiz arkadaşlar, yani geri besleme önemli. Sistemler operatöre uygun hız ve formatta bilgi verecek şekilde olması yine önemli. Programların özellikle verilerin algılanması ve kullanılması konusunda yazılım ergonomisi prensiplerine uygun olması önemli. Bakın burada da bir ergonomi konusunu görüyoruz. Yazılım ergonomisi arkadaşlar. Artık günümüzde bunları çok duyacağız arkadaşlar. Yazılım ergonomisi. Peki bunlarla ilgili gelin bakalım birkaç tane soru çözelim arkadaşlar. Birinci soruda diyor ki ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik kapsamındadır demiş. Aşağıdakilerden hangisi? Demiş ki hareketli makine ve araçların kumanda kabinlerinde ve sürücü mahallinde. B. Taşıma araçlarında aracın kumandasındaki bilgisayar sistemlerinde. C. Toplumun kullanımına açık bilgisayar sistemlerinde. D. Tekstil fabrikasının ofis kısmında kullanılan bilgisayarlarda. E. Ekran daktilolarında. Evet, burada arkadaşlar şurada şu kısımda biz muaf olan durumları söylemiştik. Burada da tabii ki de A, B, C ve E seçenekleri bu yönetmelik kapsamında değil. Ancak D seçeneği, yani tekstil fabrikasının ofis kısmında kullanılan bilgisayarlarda bu yönetmelik maddeleri uygulanır. İkiye baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik kapsamında çalışanlara verilmesi gereken eğitimlerden biri değildir? Yani eğitim konularından biri değildir. A. Doğru oturuş. B. Gözlerin korunması. C. Ara dinlenmeleri ve egzersizler. D. Gözlerin kas ve iskelet sisteminin dinlendirilmesi. E. Güvenli elle taşıma işlemi arkadaşlar. Evet, burada da doğru cevap verdiğinizi biliyorum. A, B, C, D seçenekleri evet bu eğitim konularındandır. Ancak güvenli elle taşıma işlemi diye bir eğitim konumuz yok. Şu sorumuz güzel. Beşinci sorumuza bakalım. Ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik kapsamında göz muayeneleri, çalışanların göz muayeneleri ne zaman yapılmalı? 1. 6 ayda en az bir defa, 2. Yılda en az bir defa, 3. Ekranlı araçlarla çalışmaya başlamadan önce, 4. Ekranlı araçlarla çalışmadan kaynaklanabilecek görme zorlukları yaşandığında, 5. Yapılan risk değerlendirmesi sonuçlarına göre iş yeri hekimince belirlenen düzenli aralıklarla. Bakın, burada göz muayeneleri yaparken kesinlikle herhangi bir periyottan bahsetmedik. Onun için 1 ve 2'yi eleyeceğiz. Ancak ekranlı araçlarla çalışmaya başlamadan önce evet, ekranlı araçlarla çalışmadan kaynaklanabilecek görme zorlukları yaşandığında evet, yapılan risk değerlendirme sonuçlarına göre iş yeri hekimince belirlenen düzenli aralıklarla evet, bu üçünde biz göz muayenelerinin, çalışanın göz muayenelerinin işveren tarafından yapılmasını isteyebiliriz. Onun için C seçeneği doğru cevap olacaktı. Başka şöyle bakalım. Evet, 9. soru güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi ekran araç çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre çalışma ortamına dikkat edilmesi gereken konu başlıklarından biri değildir? Az önce söylemiştim ben size. Nem, radyasyon, biyolojik risk etkenleri, ısı, gürültü. Şimdi arkadaşlar nem, radyasyon, ısı ve gürültüye dikkat etmemiz gerekiyordu. Az önce bahsettik ancak biyolojik risk etmenleriyle alakalı bir durum yok. Bu arada bu soru güzel dedim. Diğer sorular da güzel. Bunlar toplama soru değil. Hepsini ben hazırladım. Yanlış anlaşılmasın. Son bir soruya bakalım. Evet, 13. soruya bakalım. Ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre yukarıdakilerden hangileri çalışma merkezi kapsamında değerlendirilen donanımlardandır? 1. Çalışanın oturduğu sandalye, klavye, yazıcı, ekranlı aracın konulduğu masa. Evet arkadaşlar, bunlara baktığımız zaman bunların hepsinin, yani 1, 2, 3 ve 4'ün çalışma merkezi kapsamında değerlendirilen donanımlardan olduğunu biliyoruz. Bir soru daha bakalım. Evet, bu da bir rehbere göre hazırlanmış bir soru. Ekranlı araçlarla çalışmalarda biliyorsunuz ÖSYM rehberleri çok seviyor soru. Belki Gazi Üniversitesi ilerleyen zamanlarda rehberlerden soru sorabilir. Ekranlı araçlarla çalışmalarda iş sağlığı ve güvenliği rehberine göre ekranlı araçlarla çalışmalarda meydana gelebilecek başlıca kas iskelet sistemi hastalıklarından biri değildir. Karpal tünel sendromu A, B. Varisler, C. Bel fıtığı, D. Parmak sendromu, E. Sırt ağrısı. Bu rehbere göre karpal tünel, bel fıtığı, parmak sendromu ve sırt ağrısı başlıca kas iskelet sistemi hastalıklarından sayılmış. Ancak varisler bu hastalıklardan bu rehbere göre sayılmamış. Arkadaşlar bu konu görüldüğü üzere basit gibi size gelebilir. Evet, nispeten diğer konulara göre basit, anlaşılabilir. Ancak muhakkak bu konudan bir soru gelebiliyor. Gelme ihtimali yüksek. Onun için muhakkak çalışmamız gerekiyor. Bundan sonra elle taşıma işleri yönetmeliği var. Onunla ilgili de bir dersimiz olacak. Ben hepinize şimdiden başarılar diliyorum.